10 yıldır hasretim, 10 yıldır ben oğlumu görmemiştim. 10 yıldır bu acı çekiyorum, 10 yıldır kokusuyla hasretim. Bu mücadele devam ediyorum. Ben çocuklar hepsi burada almadım, buraya gitmiyorum. Emre, Allah rızası için gel Emre. Sen beni diyorsun gel Emre, kurban oldum ben seni burada bekliyorum. Bizim devlete tesbih oldu Emre.
HDP kardeşimi götürdü. HDP'den kardeşimi istiyorum. O gelmeden gitmem. Allah hakkımızı bırakmasın onlara. Çok acı çekiyoruz. Her gün onu özlemle bekliyoruz. Her gün, bugün, yarın, öbür gün bir üzüntü içerisinde. Bu mücadeleyi sonuna kadar devam edeceğiz. Kardeşimi almadan gidemeyiz burada. Kararlıyız sonuna kadar. Seni dört gözle bekliyoruz. Ne olur nerede beni görüyorsan, beni duyuyorsan gel artık, dön artık. Evine gel. Gel devletimize.